Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere anlatacağım masal Kurnaz Tilki ve Tatlı Planı. Videolarımın devamlılığını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın kenarında minicik kıpkırmızı kuyruğu kabarık bir tilki yaşarmış. Adı yokmuş çünkü herkes ona tek bir isimle seslenirmiş. Kurnaz. Kurnaz tilki günün birinde karnı zil çalarken kendi kendine söylenmeye başlamış. Of of of, midem şarkı söylüyor ama ortada yemek yok. Peki ben ne yaparım? Ben kurnaz tilkiyim, aç kalmam ben, bir plan yaparım demiş. Tilki bir ağacın altına oturmuş, gözlerini kısarak düşünmüş. Sonra aklına nefis bir fikir gelmiş. Geçen gün köylüler piknik yapıyordu. Sepetin içinde koca bir kek görmüştüm. Üstelik üzerinde çikolata parçaları vardı. Şimdi o kek benim mideme girmeli demiş. Kurnaz tilki sessizce köye doğru süzülmüş. Yavaş adımlarla ilerlerken kendi kendine konuşuyormuş. Tamam, sessiz ol, uslu ol, kimse fark etmesin. Ben sadece tatlı bir keki ziyarete gidiyorum, demiş. Sepeti bulmuş, içinde mis gibi kokan kek duruyormuş. Tilki patilerini ovuşturmuş. İşte bu, planım hazır ama önce dikkat dağıtmalıyım demiş. Patilerini çırpmış, kendini yere atmış ve bağırmaya başlamış. Ay ay, kuyruğum sıkıştı, yardıma koşun demiş. Köylüler panikle koşunca tilki hop diye zıplayıp keki kaptığı gibi kaçmış. Arkasından bağıranlara kahkahalarla seslenmiş. Kuyruğum değil, karnım sıkıştı. Kekimle ben çok mutluyuz, teşekkürler demiş. Ormanın içinde koştur koştur kaçarken bir ağaca tırmanıp keki yemeye başlamış. Ama o kadar hızlı yemiş ki yüzü gözü çikolata olmuş.
Aynada kendine bakıp gülmeye başlamış. "Ha ha, vay be, ben çikolatalı tilki oldum" demiş. Karnı doymuş, keyfi yerine gelmiş. Ama sonra hafif bir uğultu duymuş. Kovanlardan gelen bal arıları. Tilki şaşırmış. "Hım, karnım tok ama gözüm aç. Kekten sonra bal da fena olmaz" demiş. Ama bu defa kurnazlık işe yaramamış. Kovandan bal almak isterken arılar bzzz diye peşine düşmüş. Tilki ormanda deli gibi koşmuş. "Kek güzeldi ama balı başka zamana bırakalım" demiş. Sonunda bir çalının arkasına saklanmış, nefes nefese kalmış, üstü başı kek kırıntılarıyla dolmuş. "Eh, bugünlük kurnazlık yeter. Karnım tok, başım dertte ama yine de çok eğlendim" demiş. Ve o günden sonra kurnaz tilki hep şöyle söylemiş. Hayat bazen kek gibidir, bazen bal gibidir. Ama en güzeli biraz koşuşturmacalı olandır demiş. Bu güzel masal da şimdilik burada bitmiş.